Al şunu paçasından içeri.
Ya koca koca adam ya.
Çek içeriye.
Samim Bey beni yanlış anladınız.
İmdat, yetişin!
Ke- bir izin verin kendimi...
Sevimlilik yap adama.
Sizi ben iki dakika oturtayım. Ee, ne, niçin geldiğimi anlatacağım, izah edeceğim.
Niçin geldim ya Allah?
Ama bir oturun, kapıyı bırakın, camı bırakın ya. Bir şey oldunuz, hemen bir hararetlendiniz yani. Çok güzel bir şey için geldim ben. Şimdi ben kapıyı çaldım, siz lütfen. Kapıyı çaldım, siz duymadınız. Duymadığınız için ben böyle tekrar çalarken, kapı sen açıl. Kapı sen açıl.
Ee?
Neyse girdim işte içeri. Kapı açıldı, girdim ben o yüzden size dokununca tabii bir korktunuz. Ben de olsam aynısını yaşarım ama korkacak bir şey yok. Ben e, mahallenin muhtarlığından gönderildim. Aile hekimi.
Duymuyorsun Samim.
Oyunu...
Nerede?
Nerede mi? Burada.
Nereden?
Şuradan.
Kim gönderdi?
Ya hadi tamam gazeteni oku ya.
<laughs> Arkadaşım gel şuraya ya.
Gazeteni oku.
Gel, zaten böyle birine yardım etmen lazım. Evet.
Çıktım tekrar kapandı.
Duymuyor, gördün mü gene?
Neyse kapı artık açmaz.
Gel. Cıt.
Aman bu sefer kesin. Camı da açtı ya.
Hayır.
Camı da açtı demin.
Hayır, kapı cırt pırr.
Evet.
Cırt pırr. Ne oldu?
Demin evde galoş takmıştım ya, o kaydı. Efendim çok özür diliyorum. Sizi rahatsız etmemin sebebi...
Ağzını açarak konuş, adam duymuyor.
Çok...
Sen kendi ağzını açarak.
Ha. Çok özür diliyorum. Sizi rahatsız etmemin sebebi beni muh...
Açarak.
Beni muhtarlıktan yolladılar.
Daha da aç ağzını. Ulan ayıra ayıra konuş.
Fizyonomik olarak ağız o kadar. Ben...
Olsun, sen mümkün olduğu kadar aç.
Beni... Yani kulağını böyle yapıp gözünü sokanı ilk defa gördüm. Yavrum duymuyorum. Öyle bir şey olmuyor yani. Yap. Beni muhtarlıktan yolladılar. Muhtar.
Hangi?
Mahallenin muhtarı. Fener yolu.
He.
O kadar. Görüşürüz.
Hayır. Söyle, izah et. Ben daha önce ne yaptın?
Muhtar. Muhtarı mı izah edeyim?
Hayır, kendini izah et.
Böyle tatlı bir şeyim. Muhtarlıktan yolladılar. Aileleri, mahallemizin aileleri ferah, refah içerisinde mi, sağlık, sıhhatleri yerinde mi onu kontrol ediyorum.
Çok şükür, çok şükür.
Ankara'dan bağlandığım için geç geliyor size tabii. Bayağı süzüp cevap veriyor kafa.
Söyle Samim, de ki aa oğlum dişim ağrıyor.
Özür dilerim.
Ne demek ya, kurban olurum sana.
Ah oğlum ah, iyi ki geldin. Benim de dişim ağrıyor.
Aa, o beni aşan bir konu. Görüşürüz.
Hayır arkadaşım, bak aç ağzını.
Kur'an. Aç ağzını.
Ha.
Kapat, Allah seni kahretsin. Kapat.
Arkadaşım.
Kapat, gidiyorum ben şu an.
Ne oldu?
Yok, olacak gibi şey değil yani. Ben, yok o ağız falan değil, o olacak şey değil.
Arkadaşım bak şunu. Arkadaşım tam arkanı dönersin Samim, atla ayaklarına kurtar beni diye yalvar ne olur. Hadi üç iki bir. Dön arkanı.
Kusura bakmayın, yapabileceğim.
Ver dönüş müziği. Sen ne yapıyorsun orada iki saattir?
O piyanoya bayıldı, onunla oyun oynuyor işte, ne o? Giderken götür onu sen ya.
Ayakkabın mı onlar senin?
Ayağına bir şey mi geçirmiş arkadaşım? Ne o, ayakkabı mı onlar?
Evet.
Bismillah.
Bu Ali Beyköy su bastığında onlarla iki kişi kurtardık ya.
Arkadaşım adamın bari müdahale edemiyorsun. Öyle bir şey yap ki dişinin ağrısını unutsun.
Kafasını ağır bir şeyle vurayım.
Hayır olmaz ya.
Kafanıza ağır bir şeyle vuracağım. Kafanızın ağrısından dişinizinkini unutacaksınız. Son teknoloji tıp.
Kim?
Kestik. Gel lan iki dakika öne. Ben sana ne dedim başında? De- Hayır dedim ki başında sana öyle şeyler yaptıracağım ki insanlara örnek olacaksın bu sezon dedim.
Kafasına vur. Ben ama dişçi değilim. Ben sağlık...
Dişçi değilsin de adamın kafasına vurup ağrısı unutturulur mu?
Bence güzel bir format.
Olmaz öyle şey.
Olmaz.
Kadını da halledemedin, bunu da halledemedin. Söyle şuna yatmasın gitsin yerine.
Sen hakikaten bayağı kuruldun ha. Teşekkür ederim. Yorduk seni ya. Dur çok terliyim. Çok. Çok sağ ol abi. Aman dikkat et. Oradan inerken çok dikkat et.
Arkadaşım.
Ben bir şey yapmadım. Ee, ben muhtar beni gördü.
Arkadaşım.
Ben aile hekimiyim.
Arkadaşım. Senin...
Aile hekimi, hayır, ama aile hekimi olduğum için ben o şey yaptım. Ben şimdi dişçi olsam müdahale ederim.
Sen aile hekimi falan değilsin. Sen herkese her şeyini halletmeye çalışan bir adamsın.
Ama ben aile... Öyle bir şey olmaz. Öyle bir adam yok piyasada.
Peki tamam.
Ney tamam.
Anlaşamayacağız seninle.
Tabii ki de.
Git biraz sonra geri gel, tamam mı?
Niye?
E, hazırlan adam gibi daha doğru düzgün bir şey yapmak için.
Allah Allah. Geleyim mi sonra tekrar?
Git ulan içeri.
İyi tamam geliyorum. Görüşürüz.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Müdür. Bir sorun olacak yalnız.